Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi. Geldik yine şöyle yüksek yüksek tepelere ne kurmaya, sembol kurmaya geldik abi. 4K ile oyunumuza bir akış verelim. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Oynadığım yerler yorumlar kısmında arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle bildirimleri açın. Abi mor ver. Mor ver. Bir tane mor ver. Ver lan o moru. Ver lan o moru. Atmamazlık yapma be oğlum. 7 morda ısrarla kaldık. 75 çarpan artı 5'i bulduk. İlk spinden devam. Hadi bakalım. Uçun kuşlar uçun abi. Yüksek tepelere uçun. Bugün Bonanza'da şenlik mi var abi? Bugün Bonanza'da şenlik mi var? Şöyle güzel güzel yeşil çarpan. Koy lan çarpanımızı. Çarpanı bulamadık. Yeşili bulduk. Daha 10 spinimiz var abi. Birbirinden değerli, kıymetli, sürprizlerle dolu güzel bir şöyle sembol yakalarsak oyunun fişini çekip gidelim abi. Koy çarpanımızı 25. Koy çarpanımızı dedik. 50x'i kaçırdık be. Son 3. Tamam da erikler sınırda kaldı. Yine 50 çarpanı kaçırdık. Bu ne ya? İlk satın almadan üzme beni. Seveyim seni bak Bonanza. Abi karpuz 2 mavi çarpan. Ananı babanı çarpanı büyüt de gel lan. Çarpanı büyüt de gel lan. Son 1. 45 çarpan 1980 TL aldık. Şimdi çarpanı büyütür mü? Burada ufak bir zarar yazdık abi. Hemen hemen yarı yarıya bir zarar yazdık. İlk satın almamızda oyunun şöyle canını alacak değiliz. 5K ile devam. Haydi bakalım gönder gelsin. Canlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle hadi bakalım elma çarpan. Abi süpersin, elmalar geliyor, yeşil çarpan. Abi ver şuraya iki yeşil çarpan artık. Abi güzel çarpan at. Yeşil çarpanı at lan. Çarpan at lan. Konuşamadık ya. Büyük bir çarpan at lan. Abi ver şuraya adam akıllı çarpanlarını lan. Ver 1000x'lerini be. 111 katı. 45 çarpan 5000 aldık. Olaya bakar mısın? 10 tane yeşil patlattık abi ya. 10 tane yeşil patlattık. Çarpanı büyütemedi orada. Oyun kilitlendi durdu. Haydi bakalım maviler. Çarpanlar gelir mi? Erikler çarpanlar sınırda. Ver bakalım çocuğu. Çocuğu vermedi abi. Çocuğu vermedi. Bir rekor yapabilir miyiz abi şuradan? Satın almamızı verdi. Bizi gönderecek mi abi? Yeni yedim orada kaldık. Yine aynı tabloyu sahneyi yaşadık. Hala çarpan yok. Elmalar muzlar. Erik. Bir tane yeşilde takılı kaldık. Çarpanımız yok bu arada abi. Şimdi 6K merdiven totemiyle ilerleyelim bakalım. Merdiven totemine devam. Haydi bakalım Bonanza. Erikler. Karpuzlar sınır. 50x'imiz var. 50x'i kaçırdık. Şimdi 50x'i yakaladık. Ananı babanı senin, yürü be. Yürü be. 285.
Şimdi bir koyalım, 8 çıksın lan lan lan. Koy be şuraya be. Çarpanlara bak abi. Çarpanlara bak. Hiçbir şey patlamadı ya. Olaya bak, hiçbir şey patlamadı abi. 7500 abi. 7500 dedik. Yürü bakalım abi. Yürü bakalım. Tamam. Çarpanı büyütür mü? Çarpanı büyütür mü? Hadi bakalım. Şöyle 776 TL. Artı 5 çarpan. 1000x'i koyduk da devamı çalışır mı? 2 tane 1000x var lan. 2 tane 1000x var lan. Çalıştır be. 2 tane 1000x var abi. 2 tane 1000x var ya. Ver. Ver. 2 tane 1000x'i indirdik abi. Aynı sahne. 2 tane 1000x abi. Güzel. Süper ekran. Hadi Bonanza. 50 çarpan. Çek garaja gelsin. 20.900 TL. Son spine yazar bir şeyler. Muzlar da sınır. Şimdi abi ne diyoruz? 8K ile devam. Hadi bakalım. 2 tane 1000x gördük yan yana. Umarım burada da atar. Doğru yere. Doğru çarpan. Hamleyi yapar çıkar gideriz abi. Ver karpuzu. Artı 5 verdi. Artı 5 verdi abi. Çocuk artı 5'i verdi. Erikler sınır. Son 11. Daha 11 spin var abi. At lan çarpanı. At lan çarpanı. At ulan oğlum çarpanı be. Karpuz. Morlar sınır. Morlar sınırda kaldı. Şimdi abi ekranın güzelliğine bak ya. Yeşil, muz, erik, büyük çarpan. Büyük çarpan. Çaksana be büyük çarpan. 1680. Son 4. Tamam, ekran süper patladı. Atarsa bir tane 1000x süper olur. Abi yeşiller meşiller hep sınır. 2300. Morlar da sınır. Son 1. 75'imiz var. Erikler de sınır. Devam. 2900. Burada zarar yazdık. 8K'da zarar yazdık. 9K abi devam. Üzerine gidelim oyunun. Haydi bakalım Bonanza.
Üzerine gitmeye devam abi oyunun. 50x'i kaçırdık kafadan. Ver abi erik. Erikler de sınır. Morlar da sınır. 50 çarpan var. Erik. Ver mavi. Maviler sınır. 1111 abi. Haydi Bonanza. Haydi oğlum Bonanza bak morları patlattık. 50x var. Ver lan şuraya adam akıllı bir çarpan daha. Ver lan şuraya adam akıllı bir çarpan daha. Lan maviler de oturdu be. Büyük bir çarpan atman lazım Bonanza. Muzu da bulduk. Çarpan at artık oğlum ya. Çarpan atmadı 110 katı. 50x'imiz var. 6650 TL. Son bir. 50x'i burada yakaladık. Hadi bakalım. 50x'i burada yakaladık ama şöyle 7300. Ne geliyor? 100 çarpan mı lan? 100 çarpan mı be? Son spinde 100 çarpan. 7700 TL. Evet. 12.500 abi. Oynat gelsin bakalım. Haydi bakalım. 12.500'lük bir satın alma yaptık. Umarım doğru yerde yapmışızdır. Korkanın çocuğu olmaz dedik. Çarpanı büyük de gel. 45. Ver. Ver bakalım ver. Ver bakalım ver. Son 7. Son 6. Ah be oğlum be. Üzüm mavi ver artık ya. Kalp ver. Ananı babanı senin ya. Şöyle güzel bir satın alma içe saydı abi. Bir defol git ya. Bir defol git abi ya. Gerçekten bir defol git ya. Bir defol git abi ya. Farm yapacağım abi. Satın alma yapmayacağım. Farmlayacağım oyunu. Atarsa 4 şeker girelim oyuna buradan. Hadi bakalım. 4 şeker verirse oyun olsun. 2 şeker var. Morlara bak abi. Cayır cayır patladı abi olaylar ama şeker yok. 3 şeker misin ya? Vermedi bir şeker daha Bonanza. Bakar mısın patlamaya abi? Bakar mısın patlamaya? At 4 şekeri girelim evladım. At 4 şekeri girelim evladım. 6 kalp var. 7 kalp var. Kalp götürdü. Şeker at lan. Şeker at lan. Şeker at lan. Lan şeker at. 3 tane bırakma lan bizi. 4 tane at lan şuraya. Bir şeker daha ver lan. Lan bir şeker daha vereceksin be. Senin o gelmişini geçmişini ben ya. Senin o gelmişini geçmişini. Mor ver bir tane. Vermedi. Şimdi abi buradan satın alma yapacağım. Buradan satın alma yapacağım. Hadi bakalım. Şöyle 9K ile devam.
9K ile devam. Döner miyiz lan buradan? Dönebilir miyiz abi? Bak bak bak, farmda patlayan oyun burada patlamıyor abi ya. Farmda patlattığımız semboller burada patlatmadı abi. Yeşil süper patladı. Çarpanı büyüt. 50x var. Çarpanı büyüt. Hadi oğlum çarpanı büyüt artık. Lan morları bulduk lan. 293 katı çarpanı büyüt oğlum. Çarpanı büyüt evladım. Çarpanı büyüt çocuğum. 350 katı. Çarpanı büyüt evladım. 350 katı. 350 katı ver. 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 Ver bakalım ver. 26.700 TL. Abi erikler müthiş oturdu. Yine 50 çarpan. Yine 50 çarpan. 27.841 TL. Muzlar. Son 3. Morlar efsane patladı abi ya. Şöyle oyna. Büyük bir çarpan bulamadık. Bulsak oyunun fişini çekmiştik abi şimdi. 20 çarpan. Çarpanı küçük atıyor. Çarpanı küçülttü abi. Son 1. Son spine de yazmadı abi. 31.000 oldu kasamız. Şöyle 7.000'e kadar değil. Şöyle 5.000'e kadar düşeceğim abi. 5.000'lik bir satın almaya devam. Haydi bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. 50x'imiz var. Yeşil. Yeşil. Abi 70 çarpan var ya. 2 yeşil atmadı üzüm. 590 TL. Tekrar ekran. Ekrana bakar mısın ya? Ekranlara bakar mısın ya? Son bir. 1000x. 1075x var. Lan devam et oğlum lan. Devam et be Bonanza, devam et be. 1075 aldık abi. 1075 aldık. Güzel. Güzel. 12.950 TL. Şöyle kasa oldu 39 abi. 4K ile devam. Hadi bakalım. 50x'imiz var. Güzel oturdu ekran. 100 çarpan kalp malp ver be. 100 çarpan be. 100 çarpan devam. Yine 50 çarpanımız var. 50 çarpan atıyor abi. Güzel güzel atıyor bak. Kesmesin 50 çarpanları. 75. 75 çarpanımız var. Devam. Devam abi. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir çarpanla aldık. Burayı boş yaptı oyun. Burayı boş yaptı oyun. Ne diyoruz abi? Ne diyoruz abi? Şöyle 7000'le oyuna devam. Hadi bakalım. Bana bol şans, sizlere iyi seyirler. Arkadaşlar oynadığım yerleri de yorumlara sabitleyeceğim. Bilginiz olsun. Son 7. Yap bakalım artık be. Yap bakalım artık şurayı be. Muzlar sınırda kaldı. Karpuzlar.
Maviler. Karpuzlar, üzümler. Çarpanlar gelir mi? Oy, çarpanlar gelir mi? Abi büyük bir çarpan at artık şuraya lan. Abi 50 koydu. Bir çarpan daha gelirse koyduk mu lan kalpleri? Kalpler sınırda kaldı. 4200. Şöyle karpuz. Mavi. Ver bakalım çarpanı. Ver bakalım çarpan oğlum. Erikleri de bulduk. Çarpan nerede lan? Lan çarpan vur artık şuraya be. Ananı babanı senin be. Ananı babanı senin be. 7500 abi devam. 7500 abi devam. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Erikler sınırda başladık. Morları bulduk. 45 çarpan var. Uy çarpana bak sen. Çarpana bak sen. 85 çarpan. 3200. Hadi bakalım. Çarpan. Yeşil çarpan sınır. Yeşil çarpan sınır. Karpuz sınır. Şimdi be evladım. Şimdi be evladım. Şimdi be evladım çarpan. Karpuz marpuz sınırda kaldı abi. 4000 aldık. 4000 aldık abi. Bu oyunu açabilir miyiz abi daha fazla? Maviler de sınır. Maviler de sınır. 4200 aldık abi. Burada da zarar yazdık. Şöyle 10K'yla karımızı atalım abi. Hadi bakalım. Karımızı attık. Karımızı attık abi. Üzümler, çarpanlar. Çarpanlar. Doldurmadın abi şu yeşili be. Doldurmadın şu yeşili be. Lan ne güzel ekranlar kaçtı öyle be. Hadi bakalım çarpan at artık. Lan ver bir tane 1000x'te oyunun fişini çekip gidelim abi ya. 70 katı. Bir tane 1000x atsa 70k alıp çıkıp defolup gideceğiz buradan ya. Defolup gideceğiz abi ya. Ya bir defol ya. Bir defol ya. Yeşil. Tamam. Erik. Erik geliyor. Erik güzel oturdu. Mavi gelir mi büyük çarpanla? 100 çarpan. Hadi oğlum be. Devamı da gelsin. Büyük bir çarpan daha vur artık. Bak sembol güzel açtı. Çarpan vur artık. Çarpan vur artık şuraya be. Erikler tur bindirdi lan. Çarpan vur oğlum be. Ver. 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 Ver abi ver. 15.900 TL ver. Kılçıksız ver. Üzüm. Ne geliyor? Çarpan gelirse mükemmel olur. Hadi be Bonanza. Çarpanla artık mavilerle. Morları bulduk. Çarpanla artık 50 çarpan. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. 20.300 TL aldık abi. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Kar cebe yakışır. Daha fazla zorlamayacağım. Hırs yapacağım çünkü. Paramı pragmatiğe kaptırmayacağım. Kısa günün karı. Oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Monster hepinize kucak dolusu sevgilerini saygılarını iletiyor abi.